Seher teyzeciğim.
Efendim, teşekkür ederim.
Şöyle ne zahmeti ne zahmeti.
Zahmet ettiniz kızım.
Dedim şöyle bir karşılıklı kahve içelim dedim.
Kahve mi içelim?
Seher teyze.
Şimdi çocuklarımı merak ediyorum.
Geliyorlar.
Daha çok torunlarımı soracağım. Onları daha çok merak ediyorum.
En çok torunları mı özledin?
Onları da özledim ama onlar daha ağır basıyor.
Şey derler ya toruna, canının canı.
Torun canmış.
Öyleymiş.
Evet, canmış.
Bir şey soracağım sana. Hala böyle sanki bir şeyleri benden gizliyormuşsun gibi geliyor. Sen neden yaşamıyorsun çocuklarınla? Bir şey mi yaptılar sana?
Yok, bir şey yapmadılar. Ama olmuyor.
Nedir olmayan?
Yani elimden gelen her şeyi yaptım. Babalarının vasiyetlerini yerine getirdim. Ama her şeyi öğrettim. Ama bir şey öğretemedim.
Neyi?
İnsanlara nasıl davranacağını öğrettim. Ben kaldım onlarda. Birinde on beş gün kaldım, birinde on beş gün kaldım, birinde tekrar on beş gün kaldım. Sonra olmadı yani.
Hepsinde böyle aralıklı aralıklı gittin geldin.
Evet, kaldım, kaldım, kaldım.
Olmayan neydi? Ne oldu?
Olmayan neydi? Ben onları mesela bu zamana kadar hiçbir şeye muhtaç etmedim. Babalarının vasiyetini yerine getirdim. Onlara üç tane ev, hepsine birer tane ev verdim. Benim kendi bir tane daha ev vardı. Benim kendi oturacağım evi satmak zorunda kaldım. Sattığım zaman da çocuklarımla olmadı.
Yine o evini de çocukların için sat.
Olmadı. Evet, onlar için sattım. Kendi evimi onlar için sattım.
Seher teyze, sen şimdi belli çok iyi annesin, söyleyemiyorsun da. Sen bana şeyi mi anlatmak istiyorsun acaba? İnsan eti ağırdır mı demek istiyorsun?
Evet, insan eti ağır. Hiçbir yere sığamazsın.
Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli.
Çok zor. Çocukların da olsa olmuyor. Ama benim zaten rahmetli eşim öldükten sonra benim hayatım değişti.
Küs olmuş tenime,
Çok mu severdin eşini?
Çok severdim. O da beni çok sever.
tenim küs olmuş.
O gitti, benim de hayatım bitti. Her şeyim değişti ya.
Benden gittin.
Değişti, bitti.
En çok neyini özlüyorsun eşinin?
Neyini özlüyorum? Her şeyini özlüyorum da o rahmetli olmadan önce her yere giderdik, gezerdik, sinemalara giderdik, tiyatrolara giderdik. Yani her gün bir şeyler yapardık. Anlatılamaz yani. Ben onu çok seviyorum. Hala da seviyorum. Zaten şunun şurasında ne kalmış? Zaten rüyalarıma giriyor, beni çağırıyor. Ben onu rüyamda görüyorum.
Canımdan. Sen benden gittin gideli. Sanki ruhum çıktı canımdan. Sen benden gittin
Şunun şurasında bir şey kalmadı ki.
Değil mi öyle?
Öyle ha kızım. Yani o kadar.
Çocuklar babaları sağken de sizden kopuk muydular böyle?
Değillerdi. Oğlumun bir tanesi babanın yanında çalışıyordu. Şeyde olan, dışarıda olan. E, bir tanesi de zaten şeylere takmıştı böyle binalara, işte e, mimar olacağı belliydi yani onun. Yani ona çok meyilliydi ve o işi yapıyor hala şu anda.
Seher teyze, insan evladını her haliyle tabii kabul ediyor da nasıl olsunlar isterdin? Nasıl olsalardı mesela sen onlarla yaşardın, sokaklarda olmazdın.
Belki benim çocuklarımla yaşayabilirdim, yaşardım.
Nasıl olsalardı yaşardın?
Ama eşleri mesela ne bileyim evde bir konu olsa, bir yani değişik bir şey olsa ben üzerime alınıyorum. Acaba bana mı yapıyor diyorum.
Sen mi alınıyorsun acaba bana mı yapıyorlar diye?
Ben, evet ben alınıyorum.
Yoksa onlar sana mı söylüyorlar hakikaten?
Yok ben alınıyorum diyorum ki bunlar bana yapıyorlar. Ben fazla geliyorum bu eve. Zaten çıktım bir daha da gittim.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden,
O parkta ilk kaldığın gün nasıldı?
Çok kötüydü.
vermeden,
Yani şeysin böyle, güçsüzsün, yalnızsın,
görmeden. İşte
etrafı bilmiyorsun.
bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet
Ama şimdi alıştım.
Alıştın mı gerçekten?
Alıştım.
etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden,
Orası artık benim evim. Ben öyle kabullendim.
Belediye seni defalarca almış.
İstemedim.
Bakmışlar.
Evet ama istemedim.
Kaçmışsın hep oralarda.
Evet kaçtım.
İnsandan mı kaçıyorsun?
Hayır, insandan değil. Benim kafama yatmayan bazı şeyler, kafama böyle yer etmeyen, e, nasıl mesela insan çocuklarıyla yapamaz mı yapar? Acaba ben öyle bir anne miyim? Değilim.
Senin yanında
Ben çocuklarım için her şeyimi veren bir anneyim. Fedakar bir anneyim. Ama olmadı. Olmadı.
Peki bu kadar uzun zamandır onlardan ayrısın. Özledin değil mi onları?
Çok özledim onları. Torunlarımı çok merak ediyorum.
Yürüyorum sanki senin yanında, sesin uzaklaşır her bir adımda
Hiç aramak istemedin mi?
kalmadan.
Bilmiyorum ki nasıl arayacağımı. Çocuğum Allah razı olsun işte araştırdı. Benim haberim bile yoktu. Araştırmış işte benim halimi görüyordu. Benim oğlum gibi artık o benim. Bir oğlum da oldu benim.
Ama bak seni almış, eski mahallenize götürmüş.
Evet.
Hepsi evlerine buyur etmişler.
Evet, evet.
Durmamışsın Seher teyze.
Bizim durumumuz çok iyiydi zaten. Çok çok iyiydi. Gel ki şimdi de kötü değil. Yani idare ediyorum, kötü değil.
Seher teyzeciğim ya. O kadar tatlısın ki.
Teşekkür.